Değerli tüketiciler, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Otobüs Simulator Ultimate 1.2.6 sürümüne hoş geldiniz. 11. seyahatimiz olan hemen yapalım. Balıkesir Sivas istediler kardeşlerimiz. Kalkış yerimiz Balıkesir. Varış yerimiz Sivas. Saat 11'de kalksın. Bir şöyle 100 milyona biletlerimizi indirelim. İkramları seçelim. Bisküvi, çay, meşrubat, bir de pizza olsun. Oynatalım. İnşallah kaza yaptırmazlar. 37 bilet sattık. Evet, Mercedes Travego ile gidiyoruz. Travego 15 Fenerbahçe otobüsüyle gidiyoruz. Haydi bakalım gidelim. Yerimiz nerede? Ha, orada. Şunları da açalım. Buraya giriyoruz. Evet değerli tüketiciler, buraya giriyoruz. Haydi. Abi ben niye giremedim buraya? Gir gir gir.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hah tamam, bu sefer açabildik.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Güzel.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Burada bir de iki katlı otobüs mü gördüm? Evet. Ama Temsa'nın herhalde o iki katlı otobüs. Temsa'nın gibi gördüm ben. Biz Mercedes-Benz Travego 15 ile gidiyoruz. Eski tip Travego bu. Eski model. Genelde herkes orta kapıdan biniyor. Arka kapı. Hadi bakalım.
Rota oluşturuldu.
Bir saniye, hemen geliyorum. Evet değerli tüketiciler, bir telefon geldi amansız yerden, hemen gidelim. Oyun niye kasıyor anlamadım ben.
Sola dönün.
Sola dönüyoruz da nasıl dönüyoruz sola? Kazasız istiyorum, evet. Beklenmedik bir telefon geldi. Önemli değil. Önemli olan kazasız gidebilmek. Önemli değil. Önemli olan kazasız gidebilmek. Evet.
Düz devam edin.
Tamam. Düz devam edelim. Araç çok konforlu. Teşekkür ederim. Birazdan da ikram alıyorsunuz. Fazla basmak istemiyorum. Buralar çok sıkıntılı bir yol. Bura nereye? Abi bu yollar tuzaklı mı? Balıkesir yolu. Burada bir petrol ama girmiyoruz. Şimdi bizim yerimiz burası değil. Diğer petrol. Yolumuz uzun. Evet, oyun kasma da gitti. Güzel. Şimdi ikram dağıtabiliriz.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Evet sayın yolcularımız, ikram servisimiz başladı. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis masalarınızı açmanız rica olunur. Afiyet olsun. Aynen öyle. Ne? Sola mı dönüyoruz? Evet. Yalnız bu yol sıkıntılı olduğundan şu dörtleri bir yak arkadaşım.
Sola dönün.
Bak kazasız gidiyorum ha. Sakın kaza yaptırmayınız bak. Bak bak bak. Adama bak. Abi dörtlüleri yakıyorum ya. Gene başaramadık. Kazasız gitmeyi başaramadık. Ya dörtlüleri yakıyorum diyorum. Dörtlüleri. Sabırsız bunlar. Neyse biz yolumuza bakalım. Otobüs Simulator Ultimate'de 1.2.6 sürümü. Neyse ki molaya geldik. Abi inanılır gibi değil ya. Atlamak gerek. Gir arkadaş. Gir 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 gir. Garaja gir.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Abi orada atla seçeneği yok mu? Atla seçeneği yok bunda. Atlamak istiyorum ama atlayamıyorum. Takipçilerimizin isteği üzerine 1.2.6 sürüm geldi. Şu anda hem 1.5.2 kurulu hem de 1.2.6 sürüm kurulu. Bilgisayarımda bilginiz olsun. Abi mecbur muyum ben böyle beklemeye? Bu da lastikte seçemiyoruz bu sürümde, lastikte.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Hem seçemiyoruz hem biraz daha kısıtlı özellikler geçiyor.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
1.5.2 bundan çok daha güzel bu. 1.5.2 sürümü. Hadi binin ya binin. Bu ne ya? Temsan'ın mı bu?
Abi kaza yapmak istemiyorum. Çıkabilir mi? Çıkamaz. Bak, bak, bak. 2 oldu kaza, 2 oldu. Öndeki otobüse çarptık bir de biz. Abi geç ya. Çılgınlık mı yaptırmak istiyorsunuz anlamadım ki ben. Benzin almamız gerek. Yollar sıkıntıya doğru gidiyor bakalım. Evet, 2 kazamız oldu. Abi bir kere de doğru düzgün kazasız götürün beni, yeter ya. Ops. Bu ne? Bir göremedim neyse. Neyse gene kurtardık. Gene mola mı geldi? En azından ikram vermekten kurtuluyoruz mola verirken. Verelim mi bir mola daha? Bir mola daha geldi. Evet, yavaş. Mola mı bu? Giremezsin öyle.
Biz bir mola daha verelim. Şurada ondan sonra benzinimizi alalım.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Abi gene molaya girdik ve atla seçeneği çıkmıyor bu 1.2.6 sürümde niyeyse hiç çıkmıyor. 1.5.2'de olsak atlaya çıkardı. Çıkıyordu en azından 1.5.2'de. Bir de benzin almamız lazım. Evet.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Şimdi tablet bilgisayarlarla interneti açmak çünkü benzin de alıyoruz. Daha klimayı da açma şimdilik. Benzinden sonra aç. Gel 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 şöyle gel. Evet. Şimdi benzinimizi alıyoruz. Yarıdan da az kaldı meğer. Şimdi artık gidebiliriz. Araba yuma yeri vardı. Bırak araba temizle yuma yerini falan. Doğru yönde miyiz? Abo, bura nere böyle? Abi yandık. Yandık yandık, bu yollar belalı yollar. İyi ki de benzin almışız bak, yürü. İyi ki de. Abi bu yollar nasıl yollar böyle ya? Dağlardan gidiyoruz. Hız yapayım deme, zaten iki tane kazamız var bir de. Var vallahi.
Bu sürümde ikramda su yok bu arada. Su yok her niyeyse ki. 1.2.6 sürüme işte su eklemediler. Haritada yok, ortada yok. Sadece sefer seçimi oluyor. Sefer seçimi başka ne? Abi genelde kısıtlı özellikler geçiyor bu 1.2.6 sürümde. Ops. Yavaş. Çılgın şoför olsak mı acaba bir sonraki sefere de? Çılgın şoför. Trafik kurallarına uymuyoruz, mola vermiyoruz, ikram dağıtmıyoruz, yolcuların istediklerini hiçbir şey yapmıyoruz. Bakalım. Burada bir petrolümüz geçiyor. Hayır. Burada biz mola veremeyiz. Orası bizim değil, bizim sağ taraf oluyor. Aa, burada da amma acıkıyorlar ha.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Çok acıkıyorlar burada da. İkram şu anda dağıtılıyor. Balıkesir Sivas yolundayız. Evet. Takipçilerimizin isteği üzerine bu sefer açıldı. Bas kardeşim biraz.
Ops. Nereden, sağdan mı çıkmam gerek? Oradan sola döndürüyor yanlış hatırlamıyorsam.
Sağdan çıkın. Sola dönün.
Ops. Sola. Sola dönmek gerek de nasıl dönmek gerek buradan sola? Tamam. Geçebildik. Abi amma acıkıyorsunuz ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Abi hadi ben görmüyorum. Bunlar gördükleri halde bize de vuruyorlar. Temsa modeli mi yoksa Mers Pala diye bir otobüs mü bilmiyorum. Mers Pala'da olabilir o model. Zaten yolumuz da az kaldı. Bırak şimdi benzin almayı. Bırak şimdi benzin almayı. Yolcuları toprağına indirelim mi? Hadi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Aa, dur. Buradan mı giriyoruz?
Düz devam edin. Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Buraya mı ulaştık biz şimdi? Sivas böyle bir yer miydi acaba?
Evet, nihayet geldik.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hızlı ve rahat.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Ama iki tane kazanma neyse reklamlar geçip geliyoruz.
Esenlikler dileriz.
Evet değerli tüketiciler, gördüğünüz gibi bir seyahatimizin daha sonuna geldik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Takipçilerimizin isteği üzerine Otobüs Simulator Ultimate 1.2.6 sürümüyle de oynamış olduk. Sizlerle birlikte olduk. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. LordGamer-SAĞLAM Bilinçli Tüketici Oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, mutlu kalın.